Selamlar arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Zombi modu, sonsuz ölüler modunu oynuyoruz. Devam ediyoruz. Part 3 çekiyoruz. Evet. İnşallah güzel bir videomuzun da karşısına geliriz. Çok güzel bir video olacağına eminim diyecektim. 34 tane arkiton dışında hiçbir şeyimiz kalmamış. Ben sizden önce bir 2-3 gece daha oynadım. Yani gitti grifonlar yine. <coughs> Yani gitti grifonlar abi. Bu kadar okçu kaldı, iki kayı. Hadi bakın, challenge koyuyorum bu bölüme karşı. Bu bölümde sadece bir dakika arkadaşlar. Bir dakika. Bu bölümde sadece bu kayılarla ve okçularla oynamaya çalışacağız. Hey, hey, hey çocuğum. Tutmayın beni. Tutmayın küçük Einstein. Dur, önde olan okçular biraz arkaya gelsin diyeceğim de aynı şey. Ama ben böyle bir challenge olacağını düşünmüyorum. Ya bunlar bizi deşecek abicim ya, ben eminim. Tutmayın lan beni. Tutmayın oğlum. Hayırdır ya. Ama biraz yetenek kullanırsak belki dayanabiliriz. Değil mi? Hepsine vur Yıldırım. Aferin Yıldırım, sen vura dur kankam. Oğlum tutmayın lan küçük. Kanka kayı. Oğlum çocuk ölüyor. Çocuk ölüyor. Çocukların yarısı öldü. 10 tane 5 tane okçu basabildim de yani yarısı ölmüş. Bir defansa çekiliyoruz. Saldırın. Challenge başarılı <laughs> gibi duruyor. Evet arkadaşlar, galiba challenge'ımız başarılı gibi duruyor. Bir dakika biraz izleyelim. Cam saldırıyoruz da işte. Kayının zombiler tükeniyor. Kayılar ölsün bari, tamam. Kayı durun lan, dayanın. Lan kayılar öldü. Kanka bu challenge çok zor bir şey. Oh, kayılar gitti. Hadi lan dayanacağız hadi. Dayandık. Şükür. Ama bir daha yapmayacağım. Böyle bir şey çok zor bir şey abi. Duvarı yükselt. Bir dakika arkadaşlar. Tamam. Devam et. Okçu. Bas. Para yok. Nane yedik. Dur lan. Bunu yaptırmayacaktınız kanka. Abartmayalım. Abartmayalım arkadaşlar.
Zaten bunlar ölecek ya. Saldırın aslanlarım. Lan duvar nerede? Oğlum ben duvar koymadım mı? Lan oha, Kai'nin yediği hasara bakın arkadaşlar. Gördünüz mü? Kayrider'ın yediği hasarı gördünüz mü? 146 hasar yedi, canının çeyreğini kaybetti. Spear'ın öfkesi. Of ne güzel mızrak soktular. Çocuğum. Çocuk. Ölü zombiler. Bir dakika arkadaşlar. Heh. Çocuğu ters çevirdiler. Hayır. Yok öyle bir şey. Tamam biz dayanırız abi. Bizim Spearson'lar oyunda ne yaparken arkadaki kahve içmeye gelen arkadaşlar ne yapıyor? Arkadaşlar bu ne ya? Grifonlar da zaten ayrı bir kahve içiyor. Oğlum önde adamlar savaşıyorken siz arkada ne yaşıyorsunuz? Garip. Anlayamıyorum. Önde arkadaşlarınız ölüyor, ben satarım deyip çekiliyor. Of Grifon ayak. Lan nereye uçtun sen? Ha, dayandık çok iyi. Dayandık dayandık dayandık. Aha hepsini kestik ama. Çok iyi oldu. Çok iyi çok iyi çok iyi. Duvarı koyalım. Duvarın yıkılış süresini tahmin etmeye çalışacağım. 15 saniye, 5 saniye, bak 5 saniye. Zombilere karşı 5 saniye. Hemen izliyoruz hemen. Bakalım. Zombiler. Bölüm gece 63'e kadar geliriz belki bu videoda. Arkadaşlar videoyu çok da uzun tutmak istemiyorum. Şimdi o kadar uzun tutunca da sıkıcı oluyor videolarımız. O yüzden bak bu duvar. Oh zaten iki tane zombi tek başına kırar 15 saniye. Maşallah. Oh 111 vuruyor. Saldırın aslanlarım. Of Kayrider'a bak be. Oyun kastı. Spear'ın öfke. Of çok iyi çok iyi çok iyi. Arkadan oha 660 mı vurdun lan senin mızrağın? Yuh. Birazdan mızrak sallayayım, bekleyin. Salla mızrakları. Oğlum çok iyi lan, Golden Spirit'ların mızrakları da geri geliyor yani. Bir kere daha atayım mı ya? Neyse boş ver şimdi, gerek yok artık.
Tamam arkadaşlar, biz bu orduyu kaybetmemiz imkansız. Ben bu orduyu kaybetmem. Yani bu ordu dediğim de bunları bu şekilde kaybetmem abi. Baksana. Lan dur. Lan nereye gidiyorsun? Dur. Ha, Arkiton. Hadi gel heykelle dövüşeceğiz. Evet, çok iyi. Kazanacaktık zaten yani çok belli. Biz bu orduyu bu video bitene kadar kaybetmeyiz arkadaşlar. 18 Spearson, 2 tane Griffon, 2 tane Kyrider. Gerisi full paso okçu. Paso Arkiton. Kyrider'a bak be. Dur dur dur. Zıpırla zıpır zıpır. Okçulara bakın mesela yani öldüler. Kaç tane okçumuz öldü? Bir tane ölmüş mesela şimdiden. Grifon önde yürümeyi tercih etti. Ya sen ne yapıyorsun burada? Bak sen neyine güveniyorsun abicim? Adamlar sana bir koysa öleceksin zaten. Adam demeyeyim şimdi, ayıp olur. Onlar ölü ya. Ölü zombi diyeyim aynen. Ölü Spearton diyeyim. Ölü Spearton, ölü nasıl desek, ölü zombi. Aynen. Ölü Speartonlar çok sıkıntı ya. Ölmek bilmiyorlar. Hem de hasarları da çok yüksek. Bizi deşiyorlar. Oh. Oy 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 oy. Çok iyi çok iyi. Bir tanesinin şeyi aa diye gitti. Çok sarıyor ya. İşte ben bu oyunu seviyorum. Kaçıncı gecedeyiz bu arada? Göremiyoruz neyse. Oğlum bak çok iyi saplıyoruz ha şu anda. Arkamızda bulunan çay kahve içmeye gelmiş arkadaşlarımız çok iyiydi yani. Oğlum okçular da çay kahve içmeye gelmiş. Yok yani. Sadece Kyrider'lar çalışıyor. Onlar da zaten arkada bekliyorlar. Yani çalışan tek bir kişi var. Şuradaki öndeki Spearton'lar, başka bir şey çalışmıyor zaten. Aha onlar da çalışmıyor ama bıraktı. Ben istirahat edeceğim dedi gitti. Anlıyorum kardeşim. Anlıyorum. Oğlum geri çıkın. Oha ama yalnız birikmiş zombiler harbiden çok fazla. Devam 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 devam. Gece 60'a geldik. Gece 60. Arkadaşlar eğer Stick War Legacy'de bu arada zombi modu yerine misyonların gelmesini de istiyorsanız abone olup like atıp yorumlara yazarsanız hemen çekerim. Dakikasında bak, dakikasında. Dakikasında abicim, dakikasında.
Kayı'yı keşke alabilseydik ya. Kayraydır. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Devam edin arkadaşlar, devam edin. Lan dur, kayılar yalnız kaldı. Kayı yalnız kaldı, dur. Ben de bekliyorum, ne oluyor orada. Spearton? Spearton. Of oğlum, mızraklara bak. Oğlum siz kurban olurum ben size. Ne kadar iyi mızrak atıyorsunuz siz ya. Dur sen unuttun atmayı. Sen nasıl atacaksın? Heh, attın. Birisine değmiştir artık o. Dur şimdi sen de atalım. Dur lan sen at. Atsana da mızrağını. Ya hak. Bir kere daha Spearton öfkesi. Yolla mızrakları. Oğlum bizim Speartonlar oyunda ne yapıyor? Bizim arkadaki Speartonlar defansı yapıyor. Defans, defans. Aynen aynen defans. Ben de öyle düşünüyorum. Bizim Kyrider çok işe yarıyor ya. Arkadaşlar Kyrider'ın yaptığı zombiler zaten senin çok işine yarıyor. Baksanıza. Adam 8-8 zombi çıkartıyor ve bu ilerleyen zamanlarda 6'ya 6 zombi çıkartmaya başlıyor. Yani bir seferde 12 zombi diye düşünürseniz zaten karşı zombilerin sayısı yani alıyorsunuz. Her türlü alırsınız. Ben isterseniz burada hiçbir şey çağırmayayım. Okçu, Griffon, Spearton, ne bileyim başka ne varsa ondan sonra çağırmayıp gideyim 8 tane Kyrider çağırayım. Yeneriz her türlü. Ama oyun eşek gibi kasacağı için yapmıyorum öyle bir şey. Öyle bir çılgınlık yapmıyorum. Ne oluyor lan? Erken savaş. Evet, savaş orada çıkıyormuş. Tamam, anladım. Savaş burada. Bazen de Kyrider'ın zombilerini kendi zombilerim sanıyorum. Aha, şimdi onu çok güzel deşebilirim. Griffon. Ya hak. Şu bir. Şu iki. Şu da üç. Oha, Kyrider'ın çıkarttığı zombi sayısına bak. Abicim nasıl çıkartıyorsun bu kadar sen?
Puhaha. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. 12. dakikaya gelmişiz. Hatta 13. Aynen 13. 63. gecede bırakabiliriz belki. Aynen belki. Aynen. 63 ya da 62'de bırakabiliriz. Bu bölümün süreceği vakite bağlı. Yalnız arkadaşlar 4 gece oynuyorsun zaten, yani çok uzun sürdüğü için videoların süreleri de uzun sürüyor, hem de geceler uzun sürüyor. Yani eski şeylere göre bakarsanız, eski zombi şeyine göre, oyundan bahsetmiyorum. Eski zombi, yani mesela birinci gece zombi olarak o açıdan bahsediyorum. Ona göre bakarsanız bir gecenin, yani orada birden 10'a kadar olan gecenin, hatta abartmayayım, birden 5'e kadar olan gecenin bir geceye, yani 60. gecedeki bir geceye eşit olduğunu anlarsınız. Zaten yani belli oluyor. Bayağı belli oluyor. Baksanıza adamlar ölmüyor. Lan yanlışlıkla Arkü'den çağırdım. Spirit'in öf zaten atsan yani alıyor. Ya hak. İnşallah mızrağın birine değmiştir. Değmiş gibi duruyor. Çalışın okçularım. Okçular çalışıyor. Oha, adam nereye uçtu? Tamam, bu bölümden sonra büyük ihtimalle <laughs> gider ya. Bırakabiliriz. Çünkü 15. dakikaya geliyoruz. İlla 15. dakika diye de algılamayın yani. Onu ben biraz da uzatabilirim tabii ki de. En az 17. dakikaya kadar yaparız. Başka da yapmayayım herhalde. Yapmam herhalde. Öyle düşünüyorum. Güzel güzel güzel. Hadi bakın arkadaşlar, bir bölüm daha oynayalım. Hemen saldırın. Siz saldırın hemen arkadaşlar. Siz saldırın abi. Of, siz neye güveniyorsunuz? Siz neyinize güveniyorsunuz? Çok iyi saldırıyorlar ama. Oğlum bizim okçuların yavaşlatmaya bak. Topuk. Topuk. Topuk topuk topuk. Bırak lan o çocuğumu. Bırak çocuğumu. Bırak çocuğumu. Biraz oyun oynayalım hadi sizle. Oğlum kıçımdan benim birisi böyle bildiğin geldi. Anladınız siz. Ben bir daha saldırmayayım. Ben bir daha saldırmam abi. Kayraydır'ın zombileri olmadan ben bir daha hiçbir şeyime güvenmeyeceğim.
Lan Golden Arkiton o. Golden Arkiton? Heh. Sen gidebilirsin okçu ama. Sende sorun yok. Sen normalsin ama. Golden Arkiton'umu veremem. Ben ona para veriyorum. <laughs> Kesinlikle. Ben ona elmasımı verdim. Kesinlikle öyledir. Bence de elmas veriyoruz ona. Oğlum ortalığa bak be. Lan oğlum çocuğu bırak. Bırak çocuğu ya. Dur abicim, mısrağını atacak mısın artık? Ya hak. Of, tam 1200 kafasından. Bir Spearton öfkesini hak ettiler. Of, arkasından yedi. Vallahi Spearton'lar iyi bu. Ya aslında böyle her dakika bak, gecelerin her saniyesinde, her salisesinde şöyle bastak Spearton öfkesine bu şekilde. Zaten dayanamazlar oğlum. Spearton'ların mızrakları çok vuruyor. Zaten Golden Spearton'lar yenilenebilme özelliğine de sahip. Yani ondan dolayı. Evet arkadaşlar, bu gece son olsun artık. Hemen hazır diyelim. Ve bundan sonra kaydet ve çık yapabiliriz. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna gelelim. Yani ben güzel bir verimli bir video olduğunu düşünüyorum. Yani konuştuk, eğlendik. Hem de Stick War Legacy'de zombilerin artık belli bir süre sonra ne kadar güçlendiğini görmeye çalışıyoruz şu an. Daha devam edeceğiz. Yani bu bölümü asla bırakmayacağım. Hatta çılgında, yani çılgın gece 63. Bu gece 1000'e kadar gider arkadaşlar. Ben her türlü dayanırım. Yani eğer belli bir süre sonra yetenek dayanmıyorsa zaten o zombileri geçmek imkansız demektir. Ya da zaten yani hani en fazla gece 1000'e gelsek bile şöyle bir şey olur. 8 git 9 tane Kayrider çağır. Onun zombilerine direkt yerler. Oyunda çok fazla kasma olmaz herhalde. Yani zaten onu öyle bir hesap yaparsak diyeceğim ama Kayrider zaten bayağı zombi ürettiği için o yüzden öyle bir şey olmayacağını sanmıyorum. Neyse arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna gelelim. Eğer videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bir de üstüne bildirimleri açarsanız attığım her videodan daima haberdar olabilirsiniz. Bu arada bir hatırlatmam olacak. Eğer arkadaşlar bugün Mobile Legends gelmesini de istiyorsanız ya da veya yarın, siz bu videonun yorumuna ya da başka bir videomun yorumuna yazarsanız ben hemen okuyup bugün içinde anında Mobile Legends'da çekerim. Sizi seviyorum. İyi seyirler diliyorum.